Merhaba değerli işletme sahipleri. Şirketinizin sistemlerini gözden geçirme zamanınız geldi mi? Evet, zaman içerisinde şirketin büyümesi, bir takım pazar koşullarının değişmesi, yeni kişilerin aranıza katılmasıyla birlikte böyle bir ihtiyaç içerisinde olabilirsiniz. Şimdi sistem demek ömür boyu sizi götürebilecek bir mekanizmanın olması anlamına gelmiyor. Zaman içerisinde gözden geçirilmesi lazım. Şöyle düşünebilirsiniz. Günlük hayatınızda bile evinize büyük bir dolap alırsınız, güzel bir şekilde yerleştirirsiniz. Sonra 3 ay sonra bir bakarsınız, son derece dağınık bir görüntü, sığmamaya başlarsınız. Burada yapılacak olan şey dolabın değiştirilmesi mi yoksa bu dolabın iç düzeninin yeniden düzenlenmesi mi? İş yerinde de aynen bu şekilde. Unutmayın, sistemler size daha fazla zaman, daha fazla para, daha fazla enerji kazandırdığı gibi daha az da stres yaşamanıza neden olur iş yerinizde. Eğer şu an çalışanlarınız çok yoğunum, aşırı yoğunum diyorsa, yoğunluktan şikayet ediyorsa, müşteri hizmetlerinizde bir takım sıkıntılar görüyorsunuz ve müşteri şikayetleriniz arttıysa, bir takım verimsizlikten dolayı kayıplarınız varsa ya da zamanında hizmetlerinizi teslimatını yapamıyorsanız ve gecikmeler varsa, proje gecikmeleri ya da ürün tesliminde gecikmeler varsa, işte şimdi sistemlerinizi gözden geçirmenizin tam zamanı. Burada yapacağınız çalışma size uzun vadeli aslında bu zamanın ve paranın şirket içerisinde kalmasına neden olacak. Genelde işletmelerde işletme sahiplerinin yaptığı ilk şey eyvah yetişemiyoruz, bazı yerlerde sıkıntılar var, işlemiyor mekanizma, dolayısıyla hemen eleman alalım. Şimdi eleman almak aslında yapılacak en son işlerden bir tanesi. Hem masraflı, maliyetli hem de gerçekten bu problemleri çözmeyebilir. Bunun için ne yapıyoruz? Öncelikle proseslerimizi gözden geçiriyoruz. Şimdi burada iki tane önemli nokta var. Birincisi yapmanız gereken şirket içerisindeki ana prosesleri tanımlamanız.
Genelde bir şirketle 5 ile 9 arasında ana proses olur. Burada yapılan hatalardan bir tanesi proseslerin fonksiyonlar ve departman bazında tanımlanmasıdır. Halbuki öyle değil. Siz işte departmanları kuruyorsunuz, her departmanın görev ve sorumluluklarını belirliyorsunuz, yapılacak işleri belirliyorsunuz ama şirket içerisindeki prosesler yatay olarak aslında dizayn edilmesi ve tasarlanması gerekiyor. Biz buna ana prosesler diyoruz. Bu prosesler içerisinde birçok departman, birçok fonksiyon yer alıyor. İşte bu fonksiyonlar arası geçişler, işlerin nasıl yapılacağı düzgün bir şekilde tanımlanmadığı vakit söylediğimiz o problemler ortaya çıkıyor. Bunun için ana prosesleri lütfen belirleyin ve her proseste, her ana prosese bir sorumlu atayın. Hesap verebilir olacak. Biz accountable diyoruz İngilizcesinde. İşi yapması gerekmiyor ama prosesin sorumlusunu tanımlayın ki o proses tekrardan gözden geçirilsin ve o prosesin düzgün bir şekilde işleyeceğinden emin olun ve buradaki akışı tanımlayın. Ve burada bunu yaparken bir takım yeni proseslerinde ihtiyaçlarını ortaya çıkacaktır. İkinci konu da bu. Şirketinizde yeni proseslere ihtiyaç var mı? Bunların da tanımlanması ve iş akışlarının belirlenmesi. Ve bunu yaptığınız vakit aslında müşteri yolculuğu dediğimiz bu ana proseslerden bazıları müşteri yolculuğunu da zaten adresleyecek. Mükemmel bir müşteri yolculuğunu da tanımlamış olacaksınız. Evet değerli işletme sahipleri, şimdi şirketinizin içerisine bakıp bir yeniden düzenleme zamanı geldi mi? Evet diyorsanız, bu videoyu faydalı buluyorsanız lütfen sosyal medya hesaplarınızda beğeni yaparak ya da yorum yaparak ya da faydalı bulacağını düşündüğünüz kişilerle paylaşarak yayılmasını sağlamanızı rica ediyorum. Bu konuda ne yapabilirim, bunu nasıl hayata geçirebilirim diyorsanız lütfen bana ulaşın. Bu videonun altına bir yorum yazabilirsiniz ya da direkt mesaj atabilirsiniz. Size geri dönüyor olacağım. Unutmayın, her hafta işinizi daha iyi yapabilmek için paylaşımlarda bulunuyorum. Takipte kalın. Görüşmek üzere.